Bu Mahmud Abbas kim biliyor musunuz? Mahmud Abbas 2016 yılında İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres öldüğünde onun ölüm törenine katılan adamdır. Ve bu adam İsmail Heniye'nin cenazesine katılmamış bir adam. Bu adamı getirsen, ayakta alkışlasan ne olur, hoplasan zıplasan ne olur? Bu adam bu zaten. Mahmud Abbas'ı Türkiye'ye çağırıp parlamentoda konuşma yaptırmak Amerikan projesine yağ sürmektir. Onlar bunu yıllarca yaptılar. Onlar yıllarca FKÖ'yü öne çıkardılar ve Filistin halkının tek meşru temsilcisi olarak gösterdiler. Siz de onu yapmış olacaksınız. Yani bu sadece gazımızı almak.
ינום ולא יישן.
Eski İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres için Kudüs'te cenaze töreni düzenlendi. Çok sayıda devlet ve hükümet başkanının katıldığı törende Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas da hazır bulundu. Törende Türkiye'yi Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu temsil etti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu konuşmasında fikir ayrılıklarına rağmen aynı amaca sahip olduklarını belirtti.
שמעון טען בלהט, ביבי, השלום הוא הביטחון האמיתי.
Şimon her zaman barışın gerçek güvenlik olduğunu savundu.
אם יהיה שלום, יהיה ביטחון.
Eğer barış olursa güvenlik de olur derdi.
ואילו אני טענתי, שמעון, במזרח התיכון הביטחון הוא תנאי הכרחי להשגת שלום.
Ben ise Orta Doğu'da barışı getirmenin temel şartı olarak güvenliği gördüm.
אתם יודעים לאיזו מסקנה מפתיעה הגעתי בחלוף הזמן?
Hangi sonuca vardığımı biliyor musunuz? Geçen zaman ikimizin de haklı olduğunu gösterdi.
שנינו צודקים.
Törende yapılan konuşmalarda Peres'in İsrail'in askeri ve teknolojik gücüyle ilgili katkısından övgüyle söz edildi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ise Peres'in barış girişimlerinin sonuçsuz kalmasına vurgu yaptı.
The last of the founding generation is now gone. Shimon accomplished enough things in his life for 1,000 men.
Kurucu neslin son üyesi de aramızdan ayrıldı. Şimon hayatında çok az insanın yapabileceği işler başardı.
But he understood that it is better to live to the very end of his time on earth with a longing not for the past, but for the dreams that have not yet come true.
O ömrünün son anına kadar geçmişin özlemiyle değil, henüz gerçekleşmemiş hayallerin arzusuyla yaşamamız gerektiğini anladı. Peres'in naaşı törenin ardından 1995'te öldürülen Başbakan İzak Rabin'in kabrinin bulunduğu Herzberg Ulusal Mezarlığı'na defnedildi.
לעילוי נשמתו.